Bu ne ya? Vazgeç bundan. Millet duymuyormuş ha sesi. Arkadaşlar, isteğiniz varsa söyleyin, çalsın Ahmet abi. Sesin çıkmıyor ki, duymuyorlar adamlar. Eyvallah Murat Biçer. Dayı hemen ses veriyorum ha, açıyorum sesi. Anladım abi. Konuşalım. Vallahi Tekin vergi dairesine kadar gitti. Alen Sinan Yıldırım. Böyle dertli çal, dertli böyle bu adamlar dertli çal. Ahmet abi. Zaten seni kumdakiler izlemiyor ha, hep gurbettekiler izliyor. Ha Ahmet abi, ha, ha böyle ya. Kaymakamın yanına gidip dişlerini yaptıracağım Ahmet abi. Ha, otur konuşsun bu flütü ya. Mehmet Tatvan diyor, al yeşil giyinmiş.
Mehmet Tatvan diyor al yeşil giyinmiş. Milletin isteğini çalacak Ahmet abi, ayıp. Bir de bebek çal bebek. Ha, hala. Ha, ha. Ha Ahmet abi. Ha. Aynen Fehmi Çarpar. <clears throat> Aleykümselam Ahmet abi. Ahmet Akkurt. Steve. 3-5 bango. Son bir isteğimiz var. İstek üzerine dama çıkma düşersin. Çalıyor dama çıkma düşersin. Dama çıkma düşersin ammoğlu. Hala, hala temizle, hala, hala. Hala oyna adam oyna. Oynasana. Vur, vur. Bu Cuma'ya yer var, Cuma'ya yer. O da bence zamırı iyi çalıyor ha, o Cuma'ya yer. Cuma abi sen o Cuma'sın değil mi?
Aynen abi, ikizler. Ahmet abi çıldırdı, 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 çıldırdı Ahmet abi.
Alo. Ne?
Vur, vur. Ahmet abi, gurbettekilerine bir selam gönder abi.
Abi selam aleyküm.
Çok özlemişler.
Buradan gurbete kadar selam. Gurbetten buraya kadar selam.
Mehmet Tatvan.
Hepinize saygı ve sevgi.
Hüseyin Aldemir.
Mehmet Tatvan'a.
Hüseyin Aldemir.
Hüseyin Aldemir'e hepinize selam.
Dur bekle, Ahmet Akkurt.
Ha. He?
Ahmet Akkurt.
Ahmet Akkurt'a selam.
Fehmi Çarpar.
Fehmi, he?
Fehmi Çarpar.
Fehmi Çarpar'a selamlar.
Sinan Yıldırım.
Sinan Yıldırım'a selam.
Sinan Yıldırım'ı tanıyor musun? Arka sokaklarda oynuyor.
Oynuyor, oynuyor.
He, ondan sonra efendime söyleyeyim.
Hepinize sevgi, saygı. Selam aleyküm.
Hepinize çok çok selamını söyle Ahmet abi.
Hepinize selam, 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 selam.
Hadi eyvallah.
Hadi.